Onursal Meclis Başkanı Derin Özer. Onursal Meclis Başkan Yardımcısı ve Finansal Kaynak Geliştirme Başkanı Ali Selim Yamanlı. Onursal Uluslararası İlişkiler Başkanı Ayşegül Arısoy. Onursal Medya İletişim Başkanı Elif Zeynep Alkan. Meclis Başkanı Yağmur Dide Vurgun. Meclis Başkan Yardımcısı ve Finansal Kaynak Geliştirme Başkanı Esat Türkmen. Uluslararası İlişkiler Başkanı Emirhan Demir. Medya İletişim Başkanı Robin Yılmaz. Sosyal Sorumluluk Başkanı Selin Kürkçü. Kulüpler Birliği Başkanı Sercan Şahinler.
Kıt adur. Bayrak ve filamı indir. Değerli öğrencilerimiz, şimdi sizleri varlığımız ve bağımsızlığımızın vazgeçilmez sembolü olan şanlı bayrağımızı selamlamak üzere ayağa kalkmaya davet ediyorum. Evet, sessiz olursak sevgili gençler. Bayrak devir teslim töreni.
Rengini atalarımızın kanlarından almış olan bu şanlı bayrak, ulusumuzun bağımsızlık sembolüdür. Temsil edildiği her yerde kahraman ulusumuzun gurur kaynağı olmuştur. Teslim aldığımız günden bugüne kadar onu gururla taşıdık. Sizlerin de bu kutsal emaneti koruyup yücelteceğinize inanıyor, aldığımız gibi öperek teslim ediyoruz.
Rengini atalarımızın kanlarından almış olan bu şanlı bayrağın ulusumuzun bağımsızlık sembolü olduğunu biliyor ve onu teslim almaktan gurur duyuyoruz. Bugünden itibaren teslim edeceğimiz güne kadar gururla taşıyacağımıza ve bu kutsal emaneti bizden sonraki sınıflara devredeceğimize söz veriyoruz.
Flama devir teslim töreni.
Okulumuzun adıyla bütünleşmiş olan flamamız okulumuzun değişmez sembolüdür. Bugüne kadar temsil edildiği her törende gurur kaynağımız olmuştur. Bu emaneti okulumuzun adıyla yücelteceğinize inanıyor, aldığımız gibi öperek size teslim ediyoruz.
Bugünden itibaren devredeceğimiz güne kadar gelecek sınıflara yetişeceğimize söz veriyoruz.
Bayrak ve flama as. Bütün gruplar. Yerinde say, uygun adım, marş. İleri, marş. Yeni meclisimiz sizleri selamlıyor.
Bayrak ve flama törenimiz sona ermiştir. Teşekkürler.